Merhaba gençler, bugün M E B yayınlarının sayfa yüz seksen sekiz ile karşınızdayım. Bu sefer de ne var? İç açıyla dış açı arasındaki bağıntı var. Diyor ki bir üçgende bir dış açının ölçüsü kendine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. İspatlayınız. İspatlayalım mı beraber? Bakın şimdi burası A açısı, burası B açısı, komşu olmayan açı da burası. Gençler üçgen iç açıları toplamı kaç derece? yüz seksen. O zaman burası ne olur? yüz seksen eksi A eksi B olur. Burası ne açısı? X açısı. Peki bu tam açı mı? Tam açı. Tam açı neye eşittir? yüz seksen eksi A eksi B artı X eşittir yüz seksen. yüz seksenler birbirini götürdü. X'i diğer tarafa attım. A artı B. Bu arada adam sizden ispat istiyor ama bu bence çok önemli bir özellik. Birçok yerde hayat kurtarır. Bakın burası A açısı, burası B açısı, burası C açısı. Bir dış açı kendine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. A artı B. Bir dış açı kendine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. B artı C. Hop burası da ne olacaktır o zaman? A artı C olacaktır. Bu hayat kurtarır, bilginiz olsun. Şimdi gelelim amcamın ispatına. Şimdi amcam ne yapmış? Önce şunu bir anlatalım. Şöyle çiziyor. Buraya C, D diyor. Buraya C diyor. Buraya A diyor. Buraya da B diyor. Fikirlerinizi arkadaşlarınızla tartışınız diyor. Tartıştık zaten. Saygı çerçevesinde bu arada. A B C üçgenin iç açılarının ölçülerinin toplamı nedir arkadaşlar? yüz seksen derecedir. Bakın buraya A dedim. Buraya B dedim. A C D açısına da X dedim. Hani işim kolay olsun diye. Ee, A C B açısı da ne eşittir? Buraya ne eşit olacaktır? yüz seksen eksi X. Adam da diğer yolu kullanmış arkadaşlar. Bakalım o zaman üçgen iç açıları toplamı kaç derece olacak? yüz seksen mi? Adamın yaptığını mı yapalım? Olur. Adamın yaptığını yapalım. Buraya da zaten yüz seksen eksi X demiştik ifadelerde. A C D X açısı. A C B yüz seksen eksi X eşittir B A C, ama ne gerek var ki bunlara ya? Ben zaten onu niye yapayım ki? Bakın arkadaşlar, adamın dediğine ne gerek var ya? Buradan A artı B artı yüz seksen eksi X üçgen iç açılarından yüz seksen. yüz seksenler gitti. A artı B ne eşittir o zaman? X'e. Adam ne diyor burada da? Üçgen iç açıları ölçüleri toplamını buldum. Doğru. Sonra neyi buldum diyor. Bu açıyla bu açının toplamı üçgen iç açıları toplamını verir diyor. Ne gerek var ki böyle bir bilgiye? İsterseniz adamın dediğini anlatayım mı bir de? Bence adamın dediğini boş verin de. Gençler. Şöyle aldım. Bakın.
Şurayı da siliyorum. Bakın şimdi. Yaptığı harekete bakın adamın. Burası A açısı. Burası B açısı. Burası C açısı. Burası da X açısı. Birincisi A C D X. Burası C. yüz seksen. Neden? Doğru açının ölçüsü yüz seksen derecedir. Bu ne? A artı B artı C kaç derecedir? yüz seksen derecedir. Madem bunları birbirlerine eşitleyelim diyor. Eşitlik kullanıyoruz. Eşitlik kullanıyoruz ne demek bu arada? X de yüz seksen ya. Eşitledik birbirine. Yani burası ne oldu? X artı C eşittir A artı B artı C. Sadeleştirmeleri yapıyorum. C'ler birbirini götürdü. X eşittir A artı B çıktı. Evet gençler. Yani maalesef bu kitaptan böyle bir ispatı da yaptık ya. Tarihe geçtik demektir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.